İstedi. Birilerine mi mesaj attı diye aklıma geldi.
Ben şimdi o sözü söylemişim. Niye söylemişim Tayyip abiye?
Tayyip abi ihanet etmeyelim dediniz. Evet.
Yani şöyle ya. Adam ne diyor? Siz de seyrediyorsunuz. Tayyip abi diyor verecek diyor.
Evet.
Bizim başta Tayyip abimiz mi var diyor. Ya o Tayyip abi bizim başımızda ya arkadaş. Türkiye'nin başında, partimizin başında, memleketin başında, dünyanın lideri. Biz bu gaz kafamızla, özür dilerim, kusura bakma.
Estağfurullah.
Ona kendi kendimize ihanet etmek gibi bazı şeylere, yollara sapıyoruz. Teşkilat için demiyorum, yani Türkiye'deki için söylüyorum.
Anladım. Anladım.
Yani şimdi kalkıp da böyle ucuz sebeplerle Tayyip abiye ihanet etmek, Türkiye'ye ihanet etmektir. Böyle sebeplerle Tayyip abiye ihanet etmek, mazlumlara ihanet etmektir. Böyle sebeplerle Tayyip abiye ihanet etmek, dünyanın Tayyip abiden beklentisi olan insanlara ihanettir. Bak sana açık ve net söylüyorum. Şu anda Ukrayna ve Rusya savaşı var değil mi?
Evet.
Ukrayna'da, Rusya'da Tayyip abiden bir şeyler bekliyor. Ve de onları yapıyor, görüyorsunuz. Ya daha ne olacak? Biz Tayyip abi ihaneti bırak, sırtımızda taşımamız lazım ya. Ayakkabısını elimizle yalamamız lazım ya. Bunlar şey olsun diye söylemiyorum ya.